Denizde Bir Tekne kanalından herkese merhaba.
Herkese merhaba. Bugün tekneyi çıkartmaya gidiyoruz. Altı bayağı kötü. Şimdi çıkarttığımızda da görürüz zaten. Bakımını yapacağız. Elektronik bazı aksamlarda sıkıntı var. Onların tamirini yapacağız. Kendi elimizden geliyor diye biz bakımları kendimiz yapmayı tercih ediyoruz.
Bayağı bir işimiz var.
Bayağı bir işimiz var. Çok acelemiz de yok zaten. Sezon yeni açılıyor. Havalar yeni güzelleşiyor. Ne çıkarttığımızda görüşürüz o zaman.
Hoşçakalın.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heart.
Tekneyi bakım için kenara alıyoruz. Şöyle bir yakından göstereyim. Bir yıl içerisinde biriken.
Şimdi kazımaya başlayacağız altını. Rahat edebilmek için şu usturmaçaları söküyorum. Şöyle atalım.
Tam stres atmalık. Nasıl gidiyor?
Yorucu, yorucu, yorucu. Vallahi daha...
Ama stres atıyorum ya.
Evet, kazıdıkça öyle dertlerim gidiyor. <laughs>
<laughs>
Efendim babaş.
Devam. Porça sıkıyoruz biraz yumuşaması için. Çünkü bununla çok fazla giremiyorum aralarına.
Efendim babaş.
Bekle. Ver bana ver. Tamam.
Gibi bir parça var, tutya denilen.
Hı hı.
Denizdeki elektriği motora geçmeden o çekiyor. Bunda e, yeri yani genelde kullanıma göre değişiyor. Bizim tekne iki yüz saatte. Ama dur kız, onu sıkma, bu zararlı. Bizim tekne iki yüz saatte. Şimdi kontrol ettim yani bitmiş. Bunu da değiştirmemiz gerekecek. Çıkartmıştık. Çekil oradan Elize. Çık. Fırçayı da bırakmıyor.
Bugün zımpara yapmama kararı aldık. O yüzden tekneyi yıkıyoruz. Zaten altı ıslak olduğu için kurumasını da beklememiz gerekiyordu. En azından şimdi temiz bir şekilde yarın falan kurulama yaparız. Hadi yıka tekneyi, yıka tekneyi. Tekneyi bugünlük yerine götürüyoruz. Evet, şimdi tikleri temizlemeye <laughs> çalışıyorum.
Kestin mi orayı komple?
İşte bilmiyorum, bir yerden çok güzel ilerliyordum. Ondan sonra video için mola verdik. Son temizlemeler yapılıyor. Sonra silikonunu çekeceğiz. Yıkayacağız ve yarın astar günü.
Az kaldı.
Bunları yenileyeceğiz komple. Bunlar zaten parça parça yapmışlar. Komple fiberleyeceğim burayı. Ondan sonra burada eksikler var. Burayı da böyle komple fiberleyeceğim. Burada da şu silikon çekmişler ve perçinlemişler. Ben şimdi perçinlerden kopardım. Biraz yenileyeceğiz ve perçinlerini yenileyeceğiz. Burayı böyle kapatacağız ve komple üstüne gelecek. Şurada kopmuş mu ne olduysa artık. Burayı da komple fiberle kapatacağız. Niyetimiz öyle, bakalım. Şimdi şurayı perçinlerken böyle elimle tutamayacağım için aklıma geldi. Zamanında aldığım işkenceler vardı. Böyle onu tutturduk. Sonra perçin makinamızı alıyoruz. Perçinimizi takıyoruz. Sonra daha sağlam olsun diye çift tarafını pullayarak yapmayı düşünüyorum. Aha da şöyle finito. Tamam. Evet. Tek sıkıntı perçini ters attık. Sikasını çektik. Perçinini attık. Şu anda şöyle açayım. Bak burada boşluk vardı az önce. Onu tamamladık. Komple boydan boya perçinledim. Normalde fabrikada buraya sadece şu, şu alana silikon çekmişler. İki tane de perçin atmış. Komple silikonladık. Şimdi bir de buraları buraları işte şimdi fiberlemeye başlayacağız.
Bugün Eloşki ile usturmaçaları temizliyoruz. Ve babayşımız ise iç tarafın.
Fiberini çekeceğim.
Şimdi usturmaçanın bu taraflarını spatula yardımıyla temizleyeceğim.
Evet.
Ya bunların adı neydi?
Ne yap? Çakamaz.
Çakamozlarını.
Çakamaz değil, çakamaz.
Çakamoz.
Çakamaz.
<laughs> Aşkım ben Ankaralıyım.
Çakamaz. Bunun etrafındaki silikonlar artık ölmüş zaten. E, bu da ölmüş. Bunu sökeceğiz. Bunu yenisiyle değiştireceğiz.
Yeni görüntü.
Evet. Şimdi buranın fiberini yapacağız. Komple burayı böyle fiber döneceğiz. İçeriği kırmızı renk boyayacağız. Niyet öyle. <laughs> Belki değişebilir. <laughs> Başka şeylere karar verebiliriz. O zaman zımparalamaya başlayalım. Fiber yapmaya başlıyorum. Şöyle bir dondurucu jeli var. Bu jelin de bir de dondurucusu var. Bu macunlarda olduğu gibi. Şöyle bir kap ayarladım kendime. Şimdi ben de ilk defa yaptığım için önce bir yarısını yapacağım. Çünkü çabuk donan bir şeymiş. Hemen hızlıca işlemimi yapacağım. Ama öncesinde burada elyaflarımı ayarladım. Ufak ufak da ayarladım. Şöyle büyüklerden de ayarladım. Normalde bunları ne kadar küçük küçük yaparsan o kadar daha sağlam oluyor ama ben ilk etapta bir kapatmak için büyüklerle yapacağım. Onun üstüne ince ince yapmayı planladım. Şimdi jeli ayarlayalım. Jeli ayarladıktan sonra hızlı bir şekilde başlayacağız. Tamam, dur dur. Şimdi başlıyoruz. Yarısını şöyle bir dökelim şuraya. Şimdi şunu döktükten sonraki süremiz çok hızlı olması lazım.
Dur.
Şimdi çocuk da var. Şöyle biraz döktüm. Göz kararı. Hemen hızlıca başlıyorum. Şu uzunları şöyle kullanacağım.
Sen otur, baba oraya otur.
Şöyle koyuyorum. Pardon. Önce jeli sürüyoruz. Bunu bol bol kullanmam lazım. Kafan yesin seni. Bir de dakika başı karıştırmamız gerekiyor. Hep böyle yaparken. Babacığım. Bir de kız çocuğu babası olmanız gerekiyor. <laughs> Bir de maskenizi takmanız gerekiyor. Ben maskeyi takmadım. Babacığım. Bu. Bu kadar. Aynı şekilde buradan devam.
Teknenin içini tekrar keçeyle kaplama kararı aldık. O yüzden baliyle, rulo yardımıyla keçeyi tekrardan teknenin içine döşüyoruz.
Astarını atmadan önce kağıt bantla yerini belirliyoruz.
Eskisinden biraz daha yukarıya çekiyorum. Şuralara falan geliyordu. Hep yosunlanma yaptı. Ben biraz daha fazla olsun diye yukarıya çektim bandı.
Efendim.
Şimdi bir on beş dakika çalkaladım ben bunu. Ama bunun kalıntıları dibe çöküyor. O yüzden bir de böyle sopayla karıştıracağım. Araba boyacısında boya yaptırdım. Ee, boyanın yanında ekstra sertleştirici veriyorlar. Birebir oranla karıştırıyorsun. Veya işte yani bire, bir buçuğa bir de olabilir. Kafama göre karıştıracağım ben. <laughs> Her zamanki gibi. Kendi bildiğim. Karıştıracağım. Ondan sonra kameranın içini boyamaya geçeceğim. Mutlu son. Bir de sökebilsem.
<gasps> Kola içiyor.
Ah, dökmüştü.
Dı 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 dı.
Evet. <laughs> Ver lan onu.
<laughs> İlk kolasını içti.
Güzel miydi? Güzel mi? Güzel miydi Elif'ciğim? Tüy. Evet.
Makeba, makeba, makebella, gotta get up. Makeba makes my body dance for you. Makeba, makeba, makebella, gotta get up. Makeba makes my body dance for you. I wanna hear your breath just next to my soul.